Herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte The Sandbox projesinden ve kendi kripto para birimleri Sand'dan bahsedeceğiz. Aynı zamanda da bu kripto paranın analizini yapmaya çalışacağız. Baktığımızda dijital dünyaların yükselişi blok zincir teknolojisi ile birleştiğinde kullanıcıların yaratıcılıklarını sergileyebilecekleri ve aynı zamanda kazanç sağlayabilecekleri yeni bir alan gerekiyordu. Bu da işte The Sandbox, Mana gibi projeler. Geleneksel oyun dünyalarının aksine The Sandbox kullanıcılarına yalnızca bir oyun deneyimi sunmaktan fazlasını vaat ediyor. Platforma baktığımızda yaratıcılıkların kendi sanal dünyalarını oluşturabilecekleri, varlıklarını paylaşabilecekleri ve kazanç elde edebilecekleri merkeziyetsiz bir ekosistem olarak öne çıkıyor. Platformun temelinde ise Ethereum blok zinciri üzerinde çalışan Sand Coin oluşturuyor. Şimdi The Sandbox nedir diye baktığımızda blok zinciri tabanlı bir sanal dünya ve oyun platformu. Bu ekosistemde kullanıcılar sanal mülkler alabilir, yaratabilir ve bu mülkler üzerinde etkileşimde bulunabilirler. Belki bilenler vardır. Özellikle mesela Facebook'un adını Meta olarak değiştirmesinden sonra özellikle Metaverse projeleri sağlam bir yükselişe geçti. Ama buradaki vizyon böyle beş on yıllık değil de hatta birkaç yıllık değil de beş on yılın üzerinde olduğundan dolayı şu anda bu projeler sürünüyor konumda. Şimdi kullanıcılar bu arada işte N F T'ye sahip olabiliyorlar, bunları saklayabiliyorlar, alıp satabiliyorlar tarzında kendi üzerinde klasik bir hani bir Metaverse projesi diyebiliriz. Ama ilklerden biri olduğu için de şu anda en iyilerden bir tanesi olarak da göze çarpıyor Mana ile birlikte. Ee, aynı zamanda yalnızca bir oyun ortamı sunmuyor, bir Metaverse de sunuyor. Yani bu Metaverse'de kullanıcılar gerçek dünyadaki gibi kendi mülklerini inşa edebiliyorlar, işletebiliyorlar ve yönetebiliyorlar. üç D varlıklar da oluşturabiliyorlar ve bu varlıkları dijital koleksiyonlar olarak tokenlaştırabiliyorlar. Daha sonra bu tokenlar The Sandbox'ın pazar yeri olan Marketplace üzerinden satılabiliyor. Bunun için ne gerekli? Sand veya Ethereum işte. Burada partnershipler, partnerlikler falan var. Şimdi yenilikçi yönlerine bakmamız gerekirse blockchain teknolojisinin sunduğu merkeziyetsiz yapıyı oyun dünyası ile birleştirerek devrim niteliğinde bir yenilik sunuyor. Merkeziyetsiz bir platform olarak Sandbox oyunculara ve içerik üreticilere, üreticilere gerçek bir sahiplik ve kontrol hakkı da veriyor. Şimdi geleceğine baktığımızda hani gelecekte ne olabilir bu, bu projeden dediğimizde Sandbox Metaverse dünyasının en büyük oyuncularından biri olarak kabul ediliyor. Blok zinciri tabanlı oyunların giderek popülerleşmesi, kullanıcıların dijital varlıklara olan ilgis-, ilgisinin artması ve Sandcoin'in yaygın kullanımı ile Sandbox gelecekte daha geniş bir kullanıcı kitlesine sahip, e, hitap etmeyi de planlıyor aynı zamanda. Üstelik Metaverse kavramının dünya genelinde kabul görmesi ve büyük teknoloji şirketlerinin de bu alana yatırım yapmaya başlaması Sandbox'ın önemini ve değerini de aynı zamanda katlıyor tabii ki de. Şimdi fiyatına baktığımızda şu anda sıfır nokta yirmi sekiz dolar seviyelerinde ve piyasa değeri olarak altı yüz elli dört milyon dolarlık bir market cap var, doksan dördüncü sırada.
Hacim olarak ise yüz on altıncı sırada kırk bir nokta bir milyon dolarlık hacmi var. Dolaşımdaki arzı iki nokta üç milyar, toplam arzı üç milyar, maksimum arzı şu anda sınırsız olarak gözüküyor. Zirvesini sekiz nokta kırk dört dolar ile görmüş. Bu arada bu sınırsız değil de burada bir yanlışlık var büyük ihtimalle. Ben sınırsız olarak hatırlamıyorum Sandbox'ı. Zirvesini iki bin yirmi bir boğasında sekiz nokta kırk dört dolar ile görmüş. yüzde doksan altı nokta elli dokuz düşmüş. En düşüğünü ise dört yıl önce görmüş. O adam bir yıl önce sıfır nokta sıfır iki dolar ile o seviyeden gördüğünüz gibi sekiz nokta dokuz kat artmış. Yer aldığı borsalara baktığımızda neredeyse tüm büyük borsalarda var. Burada mesela kategoriler var. N F T, içerik üretici, e, oyun, başka ne varmış mesela. Bunlar da mesela önemli mi? Hani anlamak için önemli olabilir bence. Şimdi airdrop'a baktığımızda airdrop'ta neler dağıtılmış? Bu arada buraya token unlocks olsun, airdrop olsun gibi veriler de geldi. Burada mesela yıllara göre kilit açım takvimi. Aynen. Mesela iki bin yirmi beşte bunu mesela çok uzun vadeli düşünüyorsunuz. Bence bakın ve güzel de paranız varsa bu kripto para birimine teker teker bakmak zorundasınız bence. Eğer gerçekten böyle kazanmak istiyorsanız. Mesela ilk token dağılımı. Bunlar neden önemli abi? Hani bu kri-, kripto parayı satanlar olur mu? Ne kadarı satar diye tahminlerde bulunup ona göre yatırım yapmak daha mantıklı. Mesela şirket rezervine yüzde yirmi beş nokta seksen bir, danışmanları yüzde on, temel yüzde on bir nokta dokuz, stratejik satışa yüzde dört, tohum turu yüzde on yedi nokta on sekiz, takım için yüzde on dokuz, kamu satışı yüzde on iki. Kilitli mesela yüzde altı, kilidi açılan yüzde doksan üç nokta yetmiş dört. Buraya baktığımızda yıllara göre işte kimde ne kadar sand oluş, e, oluşacak, onu dağıtılacak, onu görüyorsunuz. Kimler satar gibi tahminlerde bu şekilde bulunabilirsiniz. Havadan atılan para, e, toplam airdrop tutarı on milyon sand mi bu? Abi şu nasıl bir çeviri ya? on sand, kazananların sayısı on, bir milyon üç yüz elli altı bin iki yüz yirmi iki. Bunu hiç anlamadım bu arada. Çok saçma. Twitter'larına baktığımızda, e, gördüğünüz gibi Binance tarafından takip ediliyor. Zaten Binance bu kripto parayı destekledi ve yatırım yaptı. Onun da ayrıca bir hype'ını yaşadı. Sandbox oyun deneyimlerinizi inşa edebileceğiniz, sahip olabileceğiniz ve paraya dönüştürebileceğiniz sanal bir oyun dünyasıdır demiş. bir nokta bir milyonda takipçileri var. Gördüğünüz gibi çok aktif bir Twitter kullanımları da mevcut. on sekiz bin gönderileri var. Ya grafiğine baktığımızda aş-, acayip ucuz seviyelerde olarak görüyorum. Hani mesela ben uzun vade düşünsem, yani sizlere hiçbir şekilde alın satın diyemeyiz. Ama bu fiyatlar gerçekten Sandbox için hani ölü seviyeler diyebiliriz. Zaten bunun aşağısına nereye kadar düşebilir ki? Hani bak, bakın şurada mesela şuraya düşsün hadi. Şu seviyelere sıfır nokta sıfır sekiz. Ne yapıyor abi? Şu sıfır sekizden almayı düşünüyorsun mesela. Sadece şurada üç kat. Ha bak, en kötü böyle hesaplayalım. Eski seviyesine gelse bu ne abi? seksen bir kat. Ama bu kadar yükselir mi tartışılır.
Dünyayı Metaverse ele geçirirse belki veya mesela örnek veriyorum şu seviyelerden aldınız, dediniz ki ben şurada satacağım. Bunları neye göre yapıyorum? Mesela burada biraz kalmış veya şurada biraz kalmış, şurada biraz kalmış, şurada biraz kalmış. Mesela şurada alıp şurada satsanız iki kat, burada satsanız dört kat, şurada satsanız dokuz on kat, şurada on iki kat. Ben biraz daha bekleyeceğim, on altı kat. Bunlar mesela önemli noktalar. O yüzden mesela bir kripto paraya dolar maliyet ortalaması yapmak daha mantıklı. Siz diyelim sıfır nokta yirmi yedi doksan yediden aldınız. Abi bu buraya düşer mi? Düşer. Kimse düşemez diyemez yani. Şuralara düştü, sıfır nokta işte sıfır sekizdi sanırım. Oralara düştü diyelim. sıfır sekize yaklaşık üç kat yükselse aynı seviyeye gelecek. Buradan aldığınız tüm paranızla büyük ihtimalle oraya düştüğünüzde psikolojiniz bozulur yani. Ama buradan bir kere aldığınız sıfır nokta sekize düşer diye belki buradan alacaksınız. Belki şuradan alacaksınız. Sürekli aylık olarak alım yaparsınız. Hem böyle kafa rahat olur hem başka işlere odaklanırsınız. Sadece hani ben kripto paralarla uğraşacağım demek bana hiçbir zaman mantıklı gelmiyor. Bunu biraz daha yatırım olarak bakıp normal gündelik hayata devam edip buraya hani riski alabileceğiniz parayı atmak daha mantıklı benim gözümde. Bunlar sadece benim yorumlarım. Sizler hani şey diyebilirsiniz. Ben kriptodan gideceğim, devam edeceğim ama kriptoya baktığımızda vahşi bir ortam. üç yıl ayı yaşatır, bir yıl boğa yaşatır. üç yılda kafayı yersiniz, bir yılda kral olursunuz. Yani o yüzden bence her türlü şeyi düşünmeniz lazım. Bugün sizlerle birlikte, o yüzden mesela hani alın satın tarzında bir şey diyemiyorum ama hani fiyatları söyledim zaten. Buradan alınır mesela. Burada dolar maliyet ortalaması yapmak için buradan, buradan alınır. Düşerse bir daha alınır. O tarz bir yapılabilecek kripto paralardan bir tanesi. Bir de Metaverse'ün hani demirbaşlarından biri olduğu için çok daha böyle güven veriyor açıkçası. Bugün sizlerle birlikte The Sandbox projesinin incelemesini yapmaya çalıştık, analizini yapmaya çalıştık. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Herkese iyi seyirler.